Herkese merhabalar. Atalarımız ne demiş? Çalışmayana ekmek yok. Yani yatarsan bir şey yapamazsın. Bugün bir karar aldım. Bu karar yeni bir video serisi çekmeyle alakalı. Bu video serisinin başlığı koronavirüs kampı olacak. otuz gün sürecek. Bu süre boyunca tabii videolar her gün ve her haftanın sonunda bir geleceği için değerlendirme videoları olacak bunlar. Videolar daha kısa süreli olacak. Tabii uzun süreli videolardan ziyade kısa süreli videolar yapmamın nedeni de şudur. İkisini karşılaştırma yapmıyorum ama e, iddia da e, etmiyorum. Kesin bir şekilde söylüyorum bunu. Bu seri için kısa videoların gelmesi daha iyi olacak. Çünkü e, gün içerisinde yaptığım şeyleri size anlatmam gerekecek ama bu şeylerle alakalı e, zaman geçirmem de gerekiyor. Yani bu işleri yapmam için onlara da vakit ayırmam gerekiyor. Ayrıca video çekiyorum. üç dilde yapmaya çalışıyorum şu anda. E, Romence'yi katmadım. Rusça, İngilizce ve Türkçe yapmak için uğraşıyorum. Rusça'da e, çok iyi olmadığım için öncelikle yazıyorum ve yazdıktan sonra okuyorum. Tabii ki Translate'ten de yardım alıyorum bu konuda. Bunu dürüst bir şekilde söylemem gerekirse böyle. Onun dışında ne yapacağım bu videolarda? Bu videolar boyunca üç dört dakikalık videolar olacak her dil için. Ve fiziksel ve mental anlamda o gün neler yaptığımı değerlendireceğim her videoda. Fakat videolar bir önceki günün videosu bir sonraki e, gün gelecek. Mesela ben bu video serisine dün başladım. Ama dünkü e, yaptıklarımı bugün anlatıp bugün yükleyeceğim. Videoya çekip bugün yüklemiş olacağım. E, onun dışında her haftanın sonunda e, genel büyük bir değerlendirme yapacağız. Tabii burada değerlendirme yaparken fiziksel anlamdaki konuda e, gelişmede vücudumun fotoğraflarını da göreceksiniz. Haftalık değişimleri. Onun dışında başlayabiliriz. Diyeceğim başka bir şey yok. Ne yaptım dün? İlk gün e, fotoğrafını da koyarım. E, vücudumun fotoğrafını. E, vücut olarak şöyle bir başlangıç yaptım. Dün karın egzersizi yaptım. E, daha düz bir karın ve e, belki de daha fit bir vücut, bir karın için, şekilli bir karın için. Onun dışında mental anlamda İngilizce kitap okudum. beş sayfa, yani yaklaşık bir bölüme denk geliyor okuduğum kitabın içerisinde.
Onun dışında mental anlamda yaptığım şeylerden bir tanesi de burada yeni bir kitap yazmak için uğraşıyorum. Ee, kısa bir hikaye kitabı. Ee, duymamış olun. En sonunda belki gösterebilirim. Eğer bitirirsem. Onun dışında yaptığım şeylerden bir tanesi de e, I E L T S için kelimelere çalışmak oldu. Kelimeler e, ile ilgili bir anlam ve örnek çalışması vardı. Onu yaptım. Bunu her gün yapmaya devam edeceğim. Ve en son yatmadan önce iki bölüm e, Rusça dizi izledim. E, onun ismi de Hotel Eleon. Bazı e, Rusça bilen arkadaşlarımız belki izlemişlerdir. E, şimdilik videonun sonuna geldik. Yeni videolarla devam edeceğiz. Teşekkür ederim. E, umarım e, sizi eğlendirebilirim. Bakalım gelişimler nasıl olacak. Yani bu video daha çok gelişim üzerine olacak ama zaman zaman belki buradaki arkadaşlarım da e, konuk olabilir, gelebilirler, katılabilirler, bilmiyorum. E, kendinize iyi bakın, görüşürüz.